Ahmediye Şerhi Seyyid Ahmet Diyarbakır'ı. Malumunuzdur ki Nuh Aleyhisselam nice yıllar kavmini hidayet yoluna sevk etmek için çok uğraştı, çekmediği çile kalmadı. Bir türlü halkın çoğunluğu imana gelmedi. Ancak bu azgınlar güruhu içinde 80 kişi kendisine iman etti. Artık Allah elçisini bu durum fazla incitmiş, sabır ve kararı tükenmişti. Kavmine beddua etti. Duası Cenab-ı Hak katında kabul olunup akabinde Cebrail aleyhisselam gelerek ona beşaret haberi verdi. Hüdayi lem yezel artık Nuh'un kavmini kahra karar verdi. Bu haberi getiren Cebrail aleyhisselam bir süre sonra tufan olacağını bildirerek Nuh aleyhisselama tedbirli olmasını, bir sefine düzerek cümle hayvandan gemiye birer çift almasını tembih eyledi. Daima eziyet çekip kamçı yiyen merkepte gemiye girip kurtulmak istedi ama iblis merkebin kuyruğuna yapıştı. Şeytan bir taraftan kuyruğuna yapıştığından hayvancağız bir türlü gemiye giremiyordu. Merkebe hiddetlenen Nuh Aleyhisselam gir ya melun dedi. Nihayet merkep içeri girdi. Kimse görmeden iblis de içeri girmiş oldu. Kısa bir süre sonra ilahi gazap göründü. Alem suyla doldu. Tufan oldu. Değil ovalar, dağlar bile su altında kaldı. Cenab-ı Hakk'ın takdiri her beşeri tedbiri alt üst etmiş, Nuh'un azgın kavmi sulara gark oldu. Bir bakıma halkı alem sulara gark olup Yüce Allah kullarının günahını arzdan tufanla yıkadı. Arzı temizledi. Bir gün Nuh Aleyhisselam gemisi içinde iblisi laini gördü. Hey melun, sen nasıl girdin diye sordu. İblis, ya Nuh, ben bu gemiye senin izninle girdim. Unuttun mu? Ben gemine girmek isteyen merkebin kuyruğuna yapıştığımda sen gir ya melun dedin. Vaka sen onu hiddetle merkebe söylemiştin ama unutma melun bana alem isim olmuştur. Beni bu melun lakabından şikayetçi ve mahcubum da sanma. Ben onunla övünüyorum. Asla taatle ilgim yoktur. Ya Nebi, sen benim nasıl ve kimin izniyle girdiğimi bırak da soracağım suali aydınlat. Bilir misin bu kadar halkın tufanla garkına sebep olan neydi?
Hazreti Nuh, onlar küfür ve dalaletteydiler. Ondan dolayı bu belayı buldular. İblis cevaben, hayır ya Allah elçisi, ondan değil. İki haslet bunların garkına sebep oldu. Kimi hırs erbabı, kimi hasetçiydiler. Ol sebepten dolayı belayı buldular. Aksini düşünürsek diğer hayvanlar Beni Adem için gark oldu ama kuşlar niçin gark oldu? Başkasını bırak, benimle Adem'in başına gelenler bile sözlerimin doğruluğunu kanıtlar. Halk bizden gerekli dersi almalı. Adem hırsına uydu. Bense hasedim sebebiyle kovulmuşlardan oldum. Bu yüzden bizlere ol vedudun kahrı erdi. Cümle cennet taamları Adem'e verilmiş ancak buğday yememesi tembih olunmuşken envai türlü yemekle yetinmeyerek memnun diyecekten dedi. Hırsına kapıldı, Yaradanı da artık cennetimde durma deyip onu bu çile yerine gönderdi. Zellesinin ayak sürçmesinin cezasını çekti. Ben de hasedin mağlubi olarak Adem neden üstün olsun dedim. Ona secde etmeyerek ta ebedi ret olunanlardan oldu. Birinde bu iki huy olursa akibet her şeyden mahrum kalır. Ben böyle matrudinden kovulmuşlardan olduğum için din gününe kadar insanları azdırmaya devam edeceğim. Bu inat ve kibru haset yüzünden ilahi kurbetten uzak oldum. Şimdi bana benzeyenler benim yaranım oldu. İnadımda o kadar kararlıyım ki nara cehenneme kadar böyle gideceğim dedi. Ahmet, sen bu işlere yakın olma. Bil ki bunlar ilahi kahrı çekicidir. Haset daima iblis işidir. Bu yüzden gör nasıl mertud reddedilen oldu. Haset kapılarını o açmış ve erbabını davet etmiştir. Şeytanın kapısına giren onun etbaı bağlısı oldu. Allah'ın ilahi gadaba müstahak oldu. Bu halka cehennem yolunu açtı. Allah'ın aleme şer için geldi. Canım sen beni dinle. O düşmana uyayım deme. Haset ateşi dıştan görünmez, içi yakar. Sen kimseden isteme. Rızk için Allahu Teala'ya yalvar. Ya ilahi, bizim yardımcımız ol. Tamah ve haset kalbimizde yer etmesin. Habibi Ekrem'in yüzü su hürmetine gönüllerimizden bu hırsın havasını al. Bize beka sevgisi ver. Bilmem ki ben hırs ile ne yapacağım. Ömrümü boş yere harcadım. Hırsı heva beni kendilerine mesken eyledi. Bir yandan şeytan yuvası, bir yandan nefsim gönlümü hırsla doldurdu. Diğer taraftan da ya Ahmet, bu dünya seni yedeğini alıp yeder.
Ya Rabbel Alem, düşman içre kalmışım. Bu kadar avcı elinden sen destigir, elimden tutarsan kurtulurum. Avamı havas yardımcım bile olsa yakamı bunlardan kurtaramaz. Ya Rabbi, sen bir kulu korursan dünya alem birlik olsa o kula zarar veremez. İyiliği de kötülüğü de kuluna Hak Teala verir. Onu Cenab-ı Hak halk etmeden kul ne yapabilir? Ya İlahi, ismi azam hürmetine kalbimizden bu hırs nikmetini at. Ya İlahi, bizi kanaat ehli yap. Verdiğinle yetinenlerden eyle. Bu fani dünya cifedir. İstekleri kelptir. Duamızı kabul buyur. Ey kardeş, kanaat ehli ol. Hırsı at, hasetten kaç. Biz de diyelim din sultanına es-salat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem.